İşte tüm bu yaşananları Marmara Üniversitesi öğretim üyesi İRAM Kıdemli Uzmanı Doktor Bilgehan Alagöz'le konuşacağız. Bilgehan Hanım merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar Kaan Bey.
Evet, kara harekatı bekleniyor. Aslında 13 gündür bekleniyor ama bugün işaretler sanki bu gece ya da yarın sabaha doğru bu harekatın başlayacağı yönünde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu kara harekatı başlarsa çevre ülkelerden ya da çevre ülkelerde işte bulunan kimi örgütlerden bir müdahale olur mu? Bölgeye yansır mı, yayılır mı? Nedir düşünceniz? Yoksa işte küçük bir harekat olur ve bir şekilde sona erer mi? Gözleminiz nedir? Değerlendirmeniz nedir?
Teşekkür ederim. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi 13 günü geride bıraktık ama olayların ilk çıktığı güne dönecek olursak bu Hamas'ın saldırısı sonrası gelmiş bir süreç. Dolayısıyla burada panik içinde olan bir İsrail var karşımızda. Yani İsrail'in daha önceden planladığı bir eylemden ziyade İsrail'in kendi halkına hem bir güvenlik telkini vermek için hem Netanyahu'nun kendi bekasını öyle ya da böyle korunması için hem de daha uzun vadeli güvenlik şemsiyesini teşkil etmek için attığı sert, işte insancıl olmayan adımları görüyoruz. Dolayısıyla burada hem bir iyimser senaryo kurgusu var kafamda, ya da iyimser derken göreceli olarak hem de daha kötü bir senaryo. İyimser derken konu süreç Gazze'de sınırlı bir operasyonda kalabilir ki aslında şu an en İsrail içinde rasyonel olan seçeneğin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada İsrail aslında Gazze'de eğer bir kara operasyonu başlatırsa ve çok topyekün bir mücadele alanına döndürürse tamamen çok ciddi güvenlik tehditleri karşılayacak. Ve bu zaten infiale uğramış İsrail toplumunu çok daha fazla sıkıntıya sokacak. İsrail'in güvenliğinin aslında ne kadar kırılgan olduğunu biz gördük. Çok ciddi bir istihbarat zafiyetinden bahsediyoruz burada. Sadece teknolojik sistemlere güvenilerek inşa edilmiş bir güvenlik sistemi olduğunu da gördük. Dolayısıyla böyle yıkıntıya uğramış dar sokaklarda tuzakların vesairenin olduğu bir sistemde İsrail askerlerinin çok ciddi oranlarda kaybı da muhtemel bir durum. Ama bu aslında hala benim olabilecek en göreceli iyi senaryolarımdan birisi. Daha kötü senaryo ise bu çatışma alanlarının bütün bu Levanten dediğimiz Orta Doğu'ya yayılması, yani Lübnan ve Suriye'ye doğru ilerlemesi. Bunu niçin ifade ediyorum? Çünkü sorunun başlangıcından bu yana çok net bir şekilde İran'ın gündemde olduğunu görüyoruz. İran bu saldırının planlayıcısı mı değil mi? Onunla ilgili henüz elimizde bir net bilgi yok. İran zaten hiçbir zaman böyle bir şey resmi olarak ifade etmez. Ama İran'ın bir şekilde parmak izlerinin yoğun olduğu bir süreçten de bahsediyoruz. İran 40 yılı aşkın bir süredir bölgede vekil güçlere yatırım yapıyor ve kendisine aslında gelebilecek İsrail kaynaklı güvenlik tehditlerini bu vekil güçleri bölgeye yayarak bir kalkan oluşturmak üzerine inşa ediyor. Dolayısıyla İran'ın tam da aradığı bir fırsat var burada. Provokatif bazı girişimler olabilir. Bunun sinyallerini görüyoruz. Dolayısıyla İran'ın vekil güçlerinin de devreye girmesiyle çatışmalar maalesef tüm bölgeye yayılabilir. Burada ben asla bir İsrail-İran doğrudan savaşını öngörmüyorum. Bunun hiç taraflar tarafından tercih edileceğini düşünmüyorum. Sıklıkla Hizbullah, yani Lübnan'daki Hizbullah ve İsrail arasında bir çatışma ihtimali dile getiriliyor. Bazı işte karşılıklı sıcak temaslar da var. Açıkçası ben eğer yani İran perspektifinden bakacak olursak çatışmayı Lübnan'dan ziyade Suriye'ye çekmenin çok daha tercih edilecek bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hizbullah çok uzun yıllardır İran'ın üzerine yatırım yaptığı bir aktör. Lübnan'da çok etkili bir aktör. Geçtiğimiz yılda İsrail'le Lübnan arasında yapılan bir deniz sınır anlaşması oldu ve burada biz Hizbullah'ın dahlini gördük ve İran bunu büyük bir zafer olarak kendi kamuoyuna aktardı. Bu da tabii enteresandı. İran kendisinin zaferi, artık kendi taleplerinin bölgede dile getirildiği, gerçekleştiği yönünde bu anlaşmayı beyan etmiş. Dolayısıyla İran ve Hizbullah arasında gerçekten çok önemli bir ilişki var ama Hizbullah çok kırılgan bir aktör aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla böyle onlarca yıldır üzerine yatırım yaptığı bir aktör bir anda bir çatışma olursa ortadan da kalkabilir. Dolayısıyla Suriye İran için çok daha avantajlı bir alan. Neden? Burası zaten 2011'den bu yana bir çatışma halinde. Burası aynı zamanda Rusya için çok önemli bir yer. Burası artık Çin için de çok önemli bir yer. Dolayısıyla arkaya böyle büyük güçlerin de alınabildiği, vekillere hem mühimmat transferinin de çok daha rahat yapılabildiği, Irak, Suriye geçişini de düşünürsek ve İran'ın Irak'ta da zaten çok etkin olduğunu düşünürsek, dolayısıyla eğer İran dediği gibi vekil güçleri harekete geçirecekse bunun ben Suriye merkezli olabileceğini düşünüyorum. Zaten Golan'dan dolayı İsrail ve Suriye arasında bir itilaf var. Yani burası İsrail'in işgali altında. Dolayısıyla böyle bir endişeye de sahibim. Tabii bu En son ihtimallerden birisi diye sıralayabiliriz. Çünkü bu tamamen bölge dengelerini değiştireceği gibi dünya dengelerini de çok etkileyecek bir senaryo olur. Ama bu olasılığın çok da ihtimal dışı olmadığını da ifade etmek gerekir.
Evet.
Yani bazı endişelerim var açıkçası.
Evet. Şimdi iki senaryo dediniz. Biri kötü senaryo, biri en kötü, çok kötü senaryo.
Yani evet, Putin daha
Şimdi o iki senaryodan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın işte sınırlı bir harekat söylemi ya da işte Hizbullah gibi diğer unsurların da bir şekilde eğer bir kara harekatı olursa devreye gireceklerine yönelik yapılan açıklamalar. Diğer taraftan da her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri ya da diğer batılı ülkeler bir şekilde işte oraya giderek de İsrail'e giderek de destekleri açıklasalar da halklar aynı şekilde düşünmüyor. Sokaklar Amerika Birleşik Devletleri'nde işte kongreye kadar girdiler o protestocular. Üstelik Yahudilerden bahsediyoruz. Almanya'da, İngiltere'de eylemler, protestolar var, isyan var. Haliyle tüm bunları göz önüne alarak o en kötü senaryoya girişmeme ihtimali var mı İsrail'in? Hangisi daha caydırıcı İsrail için?
Açıkçası bununla ilgili net bir tespitte bulunmak mümkün değil.
Zor.
Neden? Dediğim gibi İsrail çok önemli bir saldırıya maruz kaldı ve İsrail'in yani yaşamış olduğumuz tüm geçmişteki Arap-İsrail savaşlarını düşünecek olursak bu en öngörmediği saldırılardan birisi oldu. Ve zaten Netanyahu ve Biden arasında bir husumet de söz konusuydu. Yani burada İsrail-ABD ilişkilerinden kaynaklı da bazı bir durumlar söz konusuydu. Daha yeni aslında ABD, İsrail ve Suudi Arabistan arasında bir normalleşme girişiminin moderatörlüğünü yapıyordu ve yoğun bir şekilde İsrail'e Suudi Arabistan adına iki devletli çözüm önerisini kabul etmesi baskısını uyguluyordu ve İsrail bunu razı gelmiyordu ama bir şekilde artık süreç oralara doğru ilerliyordu. Yani tam da bu zamanda bu saldırılar oldu. Ben açıkçası ABD'nin Doğu Akdeniz'de etkin olmak adına belki böyle bir çatışma sürecinden kendince menfaatte devşirebileceğini düşünüyorum. Yani böyle bir öngörüyle de yaklaşılıyor olabilir.
Evet.
YPG ile kurmuş olduğu ilişkiyi biliyoruz hepimiz. Türkiye'nin tüm muhalefetine rağmen hala ısrarla YPG'yi Suriye'de kuvvetlendirmek istiyor. Daha G20 toplantısında Hindistan üzerinden geçecek bir ulaşım yolunun İsrail bağlantısıyla Yunanistan'a ulaşmasını öngörüp Türkiye'yi aslında bypass etmeyen bir girişimi vardı. Dolayısıyla biz Doğu Akdeniz'de etkin olmaya çalışan bir ABD görüyoruz. Dolayısıyla neokonların da, yani şu an iktidarda olan Biden'ın destekleyicilerin de çatışmadan beslenen bir ekip olduğunu da bildiğimiz için ben ABD bunu çok da istemez pozisyonunda değilim açıkçası.
Ama bir yandan da işte Amerika Birleşik Devletleri'nde baskılar var. 33 trilyon dolarlık bir borç var. Bir de tabii Biden İsrail'e geldiğinde İsrail'e yönelik daha önceden hiç görülmemiş büyük bir işte yardım paketini hemen onaylayacağım. İşte artık o kaç milyar dolarsa zaten silahları gönderiyorlar.
Evet.
İşte o silahlarla zaten o roketlerle, o füzelerle o hastaneler, o okullar, o camiler vuruluyor ama işte hiç görülmemiş. Ama toplumda bunun bir karşılığı var mı? Yani bir yandan da seçimler ya da siyasi mülahazalarla daha sınırlı bir harekat isteme yoluna gitmedi mi?
Gidebilir ama şöyle bir şey var. Hala Irak'ta ve Suriye'de sınırlı da olsa ABD askerleri var, işte misyonları var. Buralara olabilecek herhangi bir tacizkar bir saldırı ABD kamuoyunu çok başka bir yöne de itebilir. Dolayısıyla burada bir risklerin arttığını görüyoruz bölgede. Yani sizin dediğiniz, demek istediğinizi anlıyorum. Bence de öyle.
Bir de çünkü istifa da oldu biliyorsunuz, Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yönetici.
Evet.
Adını da söyleyeyim, Josh Paul istifa etti. Ben buna ortak olmak istemiyorum dedi ve bıraktı. Haliyle bunların hepsi Amerikan kamuoyunda muhtemelen değerlendiriliyordur.
Evet.
Yani savaş sadece bu coğrafyada, Orta Doğu'da değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde de aslında yakından takip ediliyor. İç siyaset anlamında da diğer meselelerde de.
Kesinlikle. Zaten Rusya-Ukrayna savaşından ötürü Ukrayna'ya olan destekleri en başından beri eleştiren bir ABD'de kamuoyu vardı. Yani bu da gündemdeydi. Bunun üzerine İsrail gelince ama şöyle bir durum var. Ukrayna'ya yapacağımız yardımları İsrail'e yapmalıyız da evrilebilir bu kamuoyu. Yani ABD kamuoyunun burada ben çok belirleyici olacağını düşünmüyorum. Orada kamuoyunu manipüle etmek düşündüğümüzden daha kolay olabilir. Burada karar alıcıların çıkar hesapları belirleyici olacaktır. Ama nihayetinde bölge sadece İsrail'den, sadece bir dış güç olarak ABD'den ibaret değil. Türkiye burada. Türkiye en başından beri çok sağduyulu bir yaklaşım gösteriyor. 100. yılına girdiğimiz Cumhuriyetimizin çok da şanına yakışır bir dış politika başarısı sergiliyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından beri çok keskin olmayan ama bütün taraflarla bir şekilde diplomasi yürüten bir pozisyonumuz var ve bu pozisyonumuzu koruyacağımızdan eminim ama elbette ki Türkiye'de kendi çıkarlarını öngörerek politikalarını devam edecek.
Dediğim gibi bölgede çatışmaların yayılması asla Türkiye'nin de onaylamayacağı, desteklemeyeceği bir tavır.
Evet.
Ayrıca Gazze'de bir an önce bir insani koridorun oluşması noktasında da Türkiye'nin çok aktif bir diplomasi yürüttüğünü biliyoruz. Bütün bölge ülkeleriyle görüşmelerinde odağında zaten bu sıcağı sıcağına olan en azından insanlık dramını bir an önce durdurmak, daha kalıcı bir barışın inşası için neler yapılabilir, bunun yol haritasını hazırlamak Türkiye'nin şu an ajandasında.
Evet. Şimdi Refah kapısı açılacak denildi ama açılan bir kapı yok. Hala o insani yardımlar ulaşmıyor. İşte o en kötü senaryoda eğer geniş kapsamlı bir harekat olursa, şimdi İran, Hizbullah, Rusya tehditkar kimi açıklamalarda bulunuyor. Çin bir yandan takip ediyor. Yani mesela öyle bir durumda siz İran'ın fiili olarak katılabileceğini düşünmüyorum dediniz. Ama çok ciddi, yani işte şu an 3785 şehit var ama o sayı işte 10 binleri aşarsa, daha büyük bir harekattan bahsediyor olursak o zaman İran ya da Rusya ya da bir başka şekilde direkt olmasa bile Çin devrede olur mu? Yani böyle bir öngörünüz var mı?
Devrede olurlar ama dediğim gibi İran'ın kendi askerlerini buraya göndermesi için bir sebep yok. İran'ın o kadar yüksek sayıda vekil gücü var ki İran'ın dediklerine uygun bir şekilde burada hareket edecek. Biz bunu Suriye'de çok net olarak yaşıyoruz zaten. İran'a bağlı milisleri. Dolayısıyla ben dediğim gibi İran'ın resmi olarak böyle bir savaş sürecine gireceğini, yani eğer bir savaşa evrilirse bu öyle bir taraf olacağını düşünmüyorum ama bu demek değildir ki İran resimde yok.
Evet.
İran tamamen resmin ortasında var. Bunu da ortaya koymamız gerekiyor. İran'ın oldukça provokatif hareketleri var, olacaktır da. Çünkü stratejik anlamda sıkışmış bir İran'dan bahsediyoruz. 2020'de Kasım Süleymani'nin öldürülmesi İran için çok ciddi bir mevzuydu.
Tabii.
2020'nin sonunda Azerbaycan'ın Karabağ, işgal altındaki Karabağ topraklarını kurtarması keza İran için başka bir endişe kaynağı oldu. Dolayısıyla kendini sıkışmış hisseden ve kendi kamuoyunda dahi bir takım tartışmaların aslında yaşandığını bildiğimiz İran açısından böyle bir çatışma senaryosu bir çıkış senaryosu olarak da düşünülebilir. O sebeple de İran'ın vekil kuvvetlerle olan ilişkilerini çok daha yakından takip etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bir de siz hazır Kasım Süleymani'den bahsetmişken, yani iddia o ki, yani iddialardan bir tanesi, pek çok senaryo var. İşte o Hamas saldırısının planını Kasım Süleymani'nin zamanında hazırladığı, yaptığı iddiaları var. Bunu ciddiye alıyor musunuz yoksa sadece bir magazinel bir haber mi?
Yani İran, ya o dönemden bu döneme epey zaman geçti. Ben yani Kasım Süleymani tarafından planlandığı düşüncesinde değilim. Ama Kasım Süleymani'nin öldürülmesinin İran'ın bölge politikalarını gözden geçirmesi açısından oldukça tetikleyici bir dönüm noktası olduğunu ifade etmemiz gerekir. Hatırlarsanız Kasım Süleymani'nin cenaze törenleri çok böyle gösterişli bir şekilde yapılmıştı ve o dönem Kasım Süleymani'nin kızının yaptığı bir konuşmayı ben çok net hatırlıyorum. Bütün bölgedeki direniş ekseni temsilcilerinin bayraklarının olduğu bir ortamda dedi ki benim babamın intikamını Haniye amcam alacak, Yemen'deki arkadaşlarımız alacak, Lübnan'da alacak, Hizbullah alacak, tek tek hepsinin ismini saymıştı. Dolayısıyla o günden bugüne İran bunun yatırımını yapıyor zaten. Ama Hamas'ın bunun doğrudan İran'la ortak olarak planladığını söylemek için henüz elimizde bir done yok.
Evet.
Ama bir şekilde İran'ın bu kıyısından köşesinden dahil olduğu bir süreç diye tahmin ediyorum.
Evet, şimdi Türkiye tabii 13 gündür devrede. Sayın Cumhurbaşkanı dünya liderleriyle görüşüyor. Bölge ülke liderleriyle görüşüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ona keza pek çok liderle, daha doğrusu mevkidaşıyla görüştü. Üstelik garantörlük meselesini gündeme getirdi. Şimdi İngiltere Başbakanı Rishi Sunak bugün İsrail'de idi ama şimdi ikinci günü de var o ziyaretin. Öncesinde yapmış olduğu El Cezire'nin bir haberde diyor ki Türkiye ve Mısır bu konuda arabulucu olabilir. Olabilir mi böyle bir şey ve bu garantörlük meselesini nasıl görüyorsunuz? Olabilir mi?
Olabilir. Türkiye Mısır'la yakın zamanda ilişkilerini düzeltti. Keza Türkiye diğer Körfez Arap ülkeleriyle de arasındaki sorunları büyük oranda düzeltti. Dolayısıyla böyle bir bölgesel barış sürecinde bölge aktörlerinin dahil olduğu bir garantörlük anlaşması neden olmasın ama bunun şu an İsrail tarafından çok da kabul edileceğini düşünmüyorum. Yani zaten İsrail çözümcül bir tavır içerisinde olsaydı bu hadiselerin hiçbiri yaşanmamış olurdu. Israrla iki devletli çözüm talebini reddeden, tamamen kendi dünyasına göre hareket eden bir İsrail var karşımızda. Ama tabii sıkışmış da bir İsrail olduğu için eğer Türkiye gibi ya da güveneceği başka bölge aktörleri olursa belki belli ölçülerde o noktaya da çekilebilir. Bunun için aktif bir diplomasi yürüttüğümüzü biliyorum. Bence zaten diğer bölge aktörlerinin de bu Türkiye'nin başlattığı sürece entegre olmaları lazım. Yani burada kaosu besleyen aktörlerden ziyade barışı nasıl inşa edebiliriz'e odaklanan aktörlere ihtiyacımız var. Eğer söz konusu İran ise İran'ın barışa hizmet eden bir tavrı olmadığını da net bir şekilde ifade edebilirim. Türkiye için burada en rasyonel yol Arap ülkeleriyle, yani Körfez Arap ülkeleriyle bu süreci bir arada yürütmek diye tahmin ediyorum. Yani şu an İran'ın çok böyle bir pozisyonda olmadığını söyleyebilirim.
Evet. Şimdi bir çatışma varsa bir gün bu sulhe de sükunete de dönecek ama dönmesi için ne olması gerekiyor ki dönsün? Yani sadece yapılan açıklamalar, işte tehditkar kimi sözler ya da çağrılar yetmiyor, yetmeyecek. Misal yani bu çatışma daha da genişlerse, uzun zaman alırsa, hani 6 ay, bir yıl belki daha fazla sürmesi İsrail'in işine yarar mı?
Hayır, yaramaz çünkü İsrail'in şu an ilk etapta odaklandığı konulardan bir tanesi de Hamas'ın elinde olan rehineler. Daha önce tek bir asker için onlarca yüzlerce kişiyi serbest bırakma noktasına gelen bir İsrail'i de hatırlıyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla İsrail için her bir askeri, her bir vatandaşı düşündüğümüzden de daha kıymetli. Zaten nüfus sorunu olan bir devlet. Üstelik böyle bir olaydan sonra İsrail'den çok hızlı göçlerin de olacağını söylememiz mümkün. Uzun zamandır İsrail'deki politik tartışmalar İsrail'den bir nüfus kaybını da tetikliyordu. Tüm bunlar ekseninde çatışmanın dediğiniz anlamda uzaması eminim Hamas'ı da bu elindeki rehineleri belki öldürmeye, belki farklı yönlere sevk edecektir. Bu da İsrail'de tekrar yeni infiallerin oluşmasına sebebiyet verecektir. Ben o kadar uzun süre en azından Gazze İsrail arasındaki meselenin sürdürülmeyeceğini düşünüyorum. Yani en azından öyle olması gerekir. Çünkü dediğim gibi hala her iki taraf açısından da çok önemli riskler var ortada.
Evet. Doktor Bilgehan Alagöz, çok çok teşekkür ediyoruz katkınız için, değerlendirmeleriniz için sağ olun. Göreceğiz bakalım o kötü senaryo mu gerçekleşecek, en kötü senaryo mu izleyeceğiz, göreceğiz ve ondan sonra nereye evrilecek? Yine tabii önümüzdeki günlerde de değerlendirmelerimiz olacak. Çok teşekkürler katkınız için. Sağ olun.